Ya of ya, bir türlü bulamadım şu evimin yönünü. Kayboldum ormanda ya. Şurada kıyık bir ev var da ona da giremem ki. Orası da delik dökük olmuş ya. Aa, şehir buldum, yaşasın şehir. Şehire bari hemen gideyim de ben belki ailemi veya evimi bulayım. Koş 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 koş. Ay, çok heyecanlandım. İnşallah ailemi bulurum veya evimi. Ay. Maymuşum ya. Keşke bulabilseydim ailemi. Ya korkuyordum yani. Sonunda bulabildim şu şehri. Otobüs durağı var. Otobüs durağında mı beklesem acaba? Ya yağmur da yağmaya başladı. Bari hemen koşayım bari ya. Biraz daha hızlı koşmam lazım. Koş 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 koş. Nereye girebileyim ki? Belki dur bir dakika, belki nereye girebilirim ki ya? Yağmur da fena. Ya. Ne yapabilirim? Otele mi gitsem acaba ya? Otele mi gideyim ya? Otelde sığınak vardır belki. Otel alayım ya ben. Ama param da yok ki ya. Param olması lazım. Neyse ben taksitle ödemeye çalışıyorum para biriktirip. Ana, burada da kimse yokmuş. Herhalde akşam oldu ya. Yağmur da yağmaya başladı. Onların evlerine gittiler herhalde. Ya ne zaman annemi bulacağım? Aa, şurada şey var. Bebek bakım evi var. Belki bebek bakım evine gidebileyim. Hey, çabuk gideyim. Çabuk çabuk çabuk. Ay, çok korkuyorum. Yağmur çok yüksek. Çok bayık. Ana. Ne oluyordu? Sen mi oluyor ya? Koş koş koş. Sen oluyor galiba. Ay, burada da kimse yokmuş ama bari ev var da burada idare edeyim. Ay. Şu üçte çıkayım da beni fark etmişsinler inşallah. Ay, maymuşum bari seninle burada vakit geçirelim biz. Uf ya. Uf ya, hala sabah olmadı. Çok uykusuz kaldım. Uykum da yok ki. O kadar çok korktum ki uykum kalmadı. Aa, ne olmuş buralara? Şehir sel basmış. Aa, hemen kaçmam lazım. Ama nasıl kaçacağım ki?
Bir şekilde kaçmaya çalışayım bari. Şu hemen kalk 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 kalkmam lazım, kalkmam lazım, kalkmam lazım. Ay, çok kötü sel olmuş. Ay şuradan çıksam daha iyiymiş ya. Karıştırdım ya yayı. Ay koş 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 koş. Fena sel olmuş, ayaklarıma biraz geçti. Ay. Ne yapabilirim? Aa şurada merdiven gibi bir yer var. Kaldırım var. Oraya gideyim. Ay ay ay. Koş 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 koş. Fena yağmur yağıyor. Bir de sel oldu ya. Ay koş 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 koş. Ay. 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 Ama hala yağmur yağıyor ya. Nerede kalabilirim ki? Hmm. Bir yer, şu anda bir yer bulamadım ama belki bulurum. Aa, belki şuradan çeşitli çitlere atlarsam, oraları geçersem belki Bodrum'a girebilirim. Orada kalabilirim. Ona, oraya girmeye çalışayım. Hoppa hoppa. Hadi bakalım hoppa. Hadi hop. Ay yağmura geçtim. Bodrum'a gireyim hemen. Ay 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 ay. Ay, ay yağmursuz da hayat güzelmiş ha. Neyse burada durayım. Işık açık mı ya? Işık çok karanlık burası. Açacağım ışığı. Maymuşumu şuraya bırakayım. Ay aydınlık oldu. İyi geldi ya. Burada idare etsem iyi olacak galiba. Ya burası da bir dakika ya. Burası satılık mı? Hiç kimse yok gibi sanki. Evet hiç kimse yok. Allah Allah. Acaba burada ben mi yaşasam ya? Ama yemek de pişirmeyi bilmiyorum. Ama annemden biraz öğrenmiştim kaybolmadan önce. Bari yapayım. Ama kapı açık mı ya? Onu merak ettim. Neyse bir çıkayım bakayım. Heh. Şöyle kapı da açık mı? İnşallah açıktır. Hadi. Oh açıkmış. Heh. Ay ev, evde çok güzelmiş ya. Ama sahip, sahibinden izin almadan giremem ki. Neyse bari birkaç gün burada idare edeyim. Sonra giderim herhalde. Sahibi var mı ki acaba bu evin? Ne oluyor ya? Dışarıda fena yağmur yağıyor herhalde ya. Ana evde hırsız. Ha, evde hırsız var ya. Eve hırsız girmiş. Kaçamıyor. Ha, kaçamıyor. Git hadi buradan. Heh, gitti. Heh. Bari ah, sabah olmaya başladı herhalde. Ama yağmurdan da olabilir. Yağmur da kapatmış olabilir burayı.
Vay be. Neyse ya, acıktım ya. Yol yol yürüdüm tabii. Bari yemek yapmayı biliyor muydum ki? Az önce dedim ya ya annemden biraz öğrendim dedim sanki. Bari bir yapmaya çalışayım. Maymuşum sen de televizyon izle. Sana televizyon açayım. Heh, sana çizgi film açayım. Aa bak bu çizgi film çok güzel. Üç kafalı köpek. Köpek değilmiş bu, kediymiş. He. Üç kar iki e, bu ne? Bunun adı neymiş dur? Üç kedi kardeşler. Ha? Bak üç kedi kardeşler izlesen. Ben de bari yemek yapayım ya. Bakalım ne varmış evde. Ya hiçbir şey de yokmuş. Markete gitmem lazım. Ama markette uzak. Aa burada şemsiye varmış. Şuradan hemen şemsiyeyi alayım. Nerede şu e, şemsiye de zor çıkıyor ya. Heh, aldım şemsiyeyi. Aa polis abla, ablalar abiler gelmiş. Neyse şuradan çıkayım. Heh. Gideyim. Heh. Yağmurda gidiyorum. Ay yağmur durdu. Tamam. Yağmur durduğuna göre yağmur. Şemsiyesiz gidebilirim. Hadi bakalım. Market de hemen şurada ya, yakın. Aslında da bu sen ne olacak? Neyse ya, boş ver ya, boş ver, boş ver, boş ver. Kesildi zaten. Ay sabah da oldu. Ben koşana kadar sabah oldu ya. Neyse market hemen şurada, çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi çok az kaldı. Geldim. Ya ama burada da hiç kimse yok ya. Allah Allah. Niye buralarda hiç kimse yok? Neyse market arabası alayım şuradan. Heh, ben aa, cips var, cips koyayım ama benim ihtiyaçlarımı almam lazım. Dondurma da. Dondurma pizza alayım. Yemek için ihtiyaçlarımı alayım. Mesela şunu alayım. Şu lazım olacak. Bu da lazım. Süt da lazım olur kahvaltıda. Kolaya gerek yok. Meyve bunlardan alayım. Heh, bir de çikolatalar alayım ya. Çikolata çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Şimdi ama kasede de kimse yok ki. Neyse ben parayı vereyim bari. Eh, çıkacağım. Eh, verdim. Bunu da pakete koyayım. Heh, pakete koydum. Şimdi eve gideyim bari. Of ya ne yapacağım ki ben? Tek başıma da yaşayamam. Ama bazı işleri de kendim yapabiliyorum en azından. Uf, hadi bakalım. Hmm.
Var ya çok da yavaş koşuyorum. Benim biraz ıı, hızlanmam için koşu yapmam lazım ya. Neyse. Ay ay ay. Poşet de ağırmış. Çok ağır bunlar. Bunlar kaç kilo acaba? Neyse dur şuradan giyeyim evime. Maymuşum. Şunu şuraya koyayım. Koyuldu mu? Heh, tamam. Maymuşum gel. Seni de aldım yanıma. Gel ne yapalım şimdi biz seninle? Ne yapayım he? Ne yapayım? Arkadaşlar hala bulamadık çocuğu. Hala bulamadık evet. Onu arıyoruz şu anda ama hala devam edeceğiz, merak etmeyin. Şuradan ben listeye de yazacağım, tamam mı? Onu unutmayalım. Ama nereye kayboldu? Annesi çok korkuyor şu an onun. Annesi de yanımda falan. Ama aslında gitti ya. Gitti gitti. Yalan söyledim. <laughs> Neyse ben çok şakacıyımdır. Siz, siz beni biliyorsunuz zaten. Annesi gitti az önce evine. Ama evi farklıymış herhalde, kız başka bir eve gitmiş. Onu arıyoruz. Tamam mı? Ekip ekibi dağıtacağız. Tamam bay bay hadi. Ay şu çocuğu da bir türlü bulamadık ya. Neyse şunu listeye ekleyelim. Hah, şöyle şöyle. Hah. Ay kelepçeyi niye aldım elime ben? Neyse bari aramaya başlayayım ya. İnşallah bulabileceğiz. Polis arabamı çıkarayım ha. Polis arabam. Heh. Şimdi her yeri arayayım bari. Ama evlere girmişti. Evlere girdi diye bir haber aldık bari. Bakalım bir evlere. Şuradan başlayalım. Heh. Heh. Burada hiç kimse yok. Sadece burası var. Hı. Tık tık. Hı. Ya açmıyorlar. Alo. Kim geldi? Polis geldi. Size bir şey soracağız. Alo. Ay. Abicim bir şey diyeceğim ben. Bu evin sahibi siz misiniz? Ya niye beni attın ya? Ne değişik bir şey yersiniz siz. Neyse. Neyse araba da gitti. Araba orada kaldı ya. Dur onu almaya geliyorum. Bekle. Benim özel skuterim nerede? Benim özel skuterim nerede acaba? Aha da geldim. Ha ha gidiyoruz gidiyoruz ki. Ha, gidiyoruz gidiyoruz. Neyse ben başka evlere gideyim ya. Bununla.
Polis arabası nerede? Neyse dur çıkarayım tekrardan. Onu ışınlayacağım ama daha güzelini getireceğim bence bu sefer. Hadi bismillah. Heh, getirdim, en güzelini getirdim. Hı. Arabayı da kilitleyelim de binmesinler. Heh. Şuralarının şuraları falan bir arayalım. İlk önce şu şu yanı arayacağım. Hadi bakalım, inşallah bulacağız. Böyle balkonlu bu evdeymiş. Öyle diyor dediler. Hmm, balkonlu ev yok. Ama bir tek şurası var. Bir sor, oraya bir sorayım ya. Tık tık. Alo. Polis geldi, polis. Hı. Niye açmıyor ya? Dur bir dakika, bir pencereye bakayım. Ana, içeride de kimse yok ki. Dur kapıya dalacağım işte, geliyor. Dur bir dakika, tekrar geliyor. Ee, bir dakika. Pi, uçuyorum, bekleyin beni. Açtım ha, tamam, kırdım kapıyı. Heh, nerede şu? Evde kimse var mı? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ben korkmaya başladım. Ay, ışığı söndürdüm yanlışlıkla. Ee, burada yok. Kaç odalı bu ev burası? An annesi babası yok mu bu çocuğun ya? Burada da hiç kimse yok. Bu ev satılık mıydı ya? Ee, burada da yok. O zaman burada mısın? E burada da yok. Nerede bu çocuk? Bir dakika ya. Nereye girmiş olabilir? Hmm, burada da değil. Burada mısın? Dur. Aa, Bodrum'a bakayım. Kesinlikle Bodrum'a bakacağım. Bodrum'a baktım. Aa, küçük kızı buldum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen haber vermeliyim ekibe. Bir dakika, hemen içeride konuşayım da an üzülmesin, an annesiyle babasını bulacağız. Üzülmesin derken de yani duymaz. Ekip, kızı buldum ben şu anda. Bodrum'da buldum balkonlu balkonlu evin. Bodrum'unda böyle oturuyor, bir şeyler yapıyor işte maymuşuyla. Tamam, bunu alacağım şimdi, götüreceğim karakola. Annesiyle babasına annesiyle babasına teslim edeceğim. Tamam mı? Tamam, bay bay o zaman. Hadi bay bay. İşte görev budur arkadaş. Neyse ben çocuğu bir götüreyim de karakola. Sonra bakalım ne olacak.